Teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, kıymetli arkadaşlarım. Biraz sonra memleketimiz için, milletimiz için, insanlık için önemli bir operasyona çıkacaksınız. iki bin yedi yüz elli iki arkadaşımız insanlığın düşmanı olan bu melanete karşı bir operasyon daha gerçekleştirecekler. Bu bizim ülkemizdeki başladığımız seride yirmi yedinci operasyonumuz. İnşallah kazasız belasız ve milletimizin de göz bebeğisiniz. Allah sizden razı olsun. Dualarımız sizinle. İnşallah çocuklarımızı, gelecek nesillerimizi, ülkemizin huzurunu ve sükununu bozmaya çalışan, kökü de dışarıda olan bu melaneti ülkemizde yaygınlaştırmaya çalışanlara vuracağınız darbe hem bu dünya için hem de öteki dünya için büyük bir netice oluşturacaktır. İlletinin, musibetinin bir kişiye dahi bulaşmasına izin vermeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz. Allah kolaylık versin. Allah yardımcınız olsun. Bu vesileyle ezanlar da okunuyor. Size başarılı operasyonlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin.